Maalesef.
Nasıl bırakıp gittin çocukları?
Benim annem kalpten gitmedi mi?
Sebep olarak beni mi görüyorsun Mustafa?
Dolaylı yoldan annemin ölümünden sen sorumlusun, evet.
Kızılcık Şerbeti dizisinde maalesef şok olduğumuz sahneler izledik. Pembe'nin ölümü adeta herkesi yıktı. İzleyicileri de çok üzdü. Pembe'nin ölümü Kızılcık Şerbeti dizisine damga vurdu. Öncelikle Pembe gitmesin, Pembe diziye heyecan katıyor diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Kızılcık Şerbeti dizisinde Pembe'nin ölümü şokunu hala üzerimden atamadım. Pembe maalesef hikayesinin bittiği gerçeğiyle dizimizden çıkarıldı. Peki gerçekten olay böyle mi oldu? Bir ihtimal başka bir platformdan daha iyi bir teklif alan oyuncu dizimizden ayrılmak istedi ve bu yönde bir karar almış oldu. Peki dizimizin yeni bölümünde başka neler olacak? Bu ölüm Ünal ailesinde artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını habercisi olacak. Tüm çocuklar babalarına savaş açacak. Işıl'sa ilk fırsatta Abdullah'a kazık atacak. Işıl gücü eline geçirince bunu asla bırakmayacak. Artık dizimizde sürekli bir kaos olacak. Bu durum en çok Abdullah'a zarar verecek. Doğa'yla Fatih de kısa süre içerisinde boşanmanın eşiğine gelecek. Kıvılcım da kısa süre içerisinde büyük bir tehlike atlatacak. Beril durmak bilmeyecek. Beril'i durduracak kişi ise Ömer olacak. Ömer yine zekasıyla bu durumu da çözecek. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Sönmez Anne de hastanelik olacak ve Mayıs ayı sonunda sezon finali yapacak olan dizimizde heyecan artık durmak bilmeyecek ve heyecan tavan yapacak. Hatta ters köşe olacağımız sahnelerde karşımızda olacak.